Değerli basın emekçileri, aslında uzun süreden beridir belediyemize ait olan bazı sayaçların kesilmesi söz konusu ama bugün ayrıca bir şey oldu. Bu sosyal medya üzerinde yanlış bilgilendirme, eksik bilgilendirmeler olmamaları adına biz de zorunlu bir açıklama yapmak gereği duyduk. Esas hedefimiz tüm kamu kurum ve kuruluşlar ortak çalışmaktır. Biz kurumlarla ilişkilerimizin iyi gitmesi, birlikte çalışma kültürünü geliştirmek adına onlarca kez söylüyoruz ama gelinen aşamada mevcut krizler kamuya ait ya da bireylere, şirkete birçok alanda birçok zorluğun çıkardığını biliyoruz. Bizler de bu krizde faydalanan ya da zarar gören belediyeleriz. Bugün 200-300 bin, 400 bin geçmişte bir yıl, 1,5 yıl önce gelen faturalar bugün 2 milyon civarına gelmeye başladı. Ama aynı oranda belediyelerin bütçelerinin gelirleri %400-500 yükselmedi. Bundan kaynaklı da kamuda belediyeler, başka başka kurumlar, şirkete artık gerçekten de zor duruma kalmaya başladılar. Yani bunu niye diyorum? Çünkü bir şirket bizim ona olan borcumuzdan dolayı, bizim ona ödeme yapamamızdan dolayı belediyemizde en az 7-8 yerde elektrik kesimine gittiler. Bugün de idari binamız, yani hizmet binasında aynı şeyler yaptı. Ne demek bu? Bakın, Eylül'den beri asfalt yapamıyoruz. Neden? Eylül'de asfalt plentinin elektriğini kestiler. Bütün park ve bahçeler, akşam insanlar park ve bahçelerde yürüyemez hale geldi. Neden? Çünkü elektriklerini kestiler. Bu borçları inkar etmek ya da ödememe meselelerinden çok ödeyememeden kaynaklı olduğunu söylemeye çalışıyoruz biz. Bunu birçok alanda, birçok yerde söylüyoruz. Bakın, 4 ay asfalt, 3 ay 4 ay asfalt plentinin kapalı olması bu şehrin bu yollarını yapmama anlamına geliyor ki bu halka hizmet edilmemesi anlamına geliyor. Yine en son idari binasının, yani hizmet binasının elektriklerini kesti. Gördünüz hepiniz. Ve bu kesilen elektrikler anlamı ne? Vergilerin, kiraların, beyanların, su, çevre vergisi ve benzeri bütün belediye halk tarafından ödemesi gereken faturaların ödemesi anlamına geliyor. Evet, jeneratörlerle zaman zaman açıyoruz ama düşük fazdan kaynaklı sorunlar yaşıyoruz. Zaman zaman açıp zaman zaman kapatıyoruz ve binada çalışan personellerin çok büyük bölümü özellikle gerçekten de işte üşüme ve benzeri şeyler söz konusu olmaya başladı.
Ödemiyorlar diyorlar ama aslında gücümüz oranla ödüyoruz. Mesela geçen ay 360 bin lira belediyeye ödemesi gereken vergi var ve tüketim vergisi var ve biz bu vergiyi mahsup ederek 360 bin lira oradan, 165 bin lira da biz belediyemizde ayrıca ödeyerek 525 bin liralık ödeme yapıyoruz. Gücümüz oranla ödeyebiliyoruz. Olmadığı bir şeyi nasıl ödeyebiliriz ki? Yani şartları şöyle olması lazım o zaman. Gelen gelirler 5 milyon 300, 5 milyon 600 arası değişti mesela. Bu en son geçen ay %5 yüksek bir para gelmesine rağmen 5 milyon 600 bin lira civarında bir para geldi. Bunun zaten 4,5 milyonu maaşlara ödüyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorlar. İnsanlara maaşları ödemeyin. Evine ekmek götürmesin, çocuğunu okula götürmesin. Zaten bu krize bu kadar pahalılığın olduğu, zamların yapıldığı bu dönemde insanların maaşlarını ödemeyerek onların ev kiracılar tarafından çıkarılmasını sağlamak, onların elektrik parasını ödememesi anlamına gelmektedir. Onların diğer faturalarını ödeyememesi anlamına gelmektedir ve gerçekten de mutfak ihtiyaçlarını karşılayamaması anlamına gelmektedir. Karar vereceksiniz diyor. Ya bize ödeyeceksiniz ya da çalışan işçilerin, emekçilerin maaşlarını ödeyeceksiniz. Biz çalışanlar gücümüz oranında gelen bütün bütçe, özellikle hizmet eden, emek veren bu alanda gelen gelirlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Ama şöyle bir durum söz konusu burada arkadaşlar. Bizim bütçe gelen paraların, gelen İller Bankası paylarının tamamı bu süreç içerisinde maaşlara yetebilse, hatta biraz ek olsa bütün faturalarımızı karşılamaya çalışıyoruz. Bakın 800-900 bin lira civarında petrolün faturaları var. Bize gelen parayla kıyaslama yaptığınızda hiçbir faturamızı ödeyemez hale geldik. Bakın işçilerin ikramiyelerini ödeyemiyoruz. İşçilerin diyelim ki fazla mesai çalışmalarını öderken zorlanıyoruz ve ödeyemiyoruz durumdayız. Şimdi bununla arkadaşlar hiç ödeyemediler diyorum. 2022 yılı içerisinde sadece mahsup ettiğimiz ve ödemelerimiz 4 milyon 600 bin lira. Aslında 4 milyon 600 bin civarında bir bütçe para oldukça ödüyoruz. Ama para olmadığında nasıl ödeme yapabilirsiniz? Suyla ilgili şehrin çepeçevre etrafındaki mahallelerde suyla ilgili bir proje yaptık. İller Bankası'nda ve benzeri başvurularımız oldu. Hala 3,5-4 milyonu kredi vermediler. Şimdi 12-13 milyona kadar çıkan bu borcun 4 milyon 600 bin lirası ödenen bu borcun 400 bin lira idari ve hizmet binasının sadece 400 bin lira olan borcu için mevcut binanın elektriğini kesmek şu demek. Bütün hizmet alanlarının merkezi, yani server diyoruz, bu iletişim merkezi burada. Bunun çöktürüp belediyeyi hizmet etmeme anlamına geliyor. Kamuya zarar verme anlamına geliyor. Kamuya ait olan bir kurumu elektriğini kesip hizmet etmemesini sağlamak kamu zararıdır.
Biz buradan halka da bu meseleyle ilgili bizi zor durumda bırakanlara çağrımız net. Halkın vicdanından yargılanacaksınız. Şu anda ödemeleri yaptığımız halde açmadığınız sayaçlarla ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına başvurumuzu yaptık. Bakın asfalt plentinin ödemesi Kasım'ın 4'ünde ödenmiş. Hala bir aydan daha fazla da ödemeye sayaç açmıyorlar. Park bahçeleri Ağustos'tan beri ödemeler yapmamıza rağmen sayaçları açmıyorlar. Bu bir ödeme meselesi değil. Belli. Belli. Bu üstten gerçekten de hizmet etmemizi engellemeye çalışan bir anlayışın parmağı olduğunu düşünüyoruz. Yoksa ödeme yaptığımız sayaçları o zaman açın. Hani şunu anlıyoruz. Bir park bahçenin sayacını borcunu ödememişse kapatırsınız. Ama borç ödendikten sonra açılır. Peki asfalt plenti neden bir buçuk aydır açılmıyor? Ağustos'tan beri park bahçelerinin ödememize rağmen orada ağaçları, oradaki yeşilleri, oradaki çiçekleri ve benzeri şeyleri kurutmaya çalışan bu anlayış Ağustos'tan beri neden açılmıyor o zaman? Bu anlamıyla şöyle düşünüyoruz değerli dostlar. Kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte çalışma, ortaklaşmak, yapabildiğimiz kadarıyla gücümüz oranında ödemelerini her alanda, telekomdan, TEDAŞ'tan ve ne bileyim internet ve benzeri bütün faturaları gücümüz oranında ödemeye çalışıyoruz. Ama TEDAŞ'a ait olan borç çok yüksek fatura olduğu için tamamını ödeyemiyoruz. Yani geçen ay 525 bin lira para ödedik. Ama 2 milyon ödeyebilecek kapasitemiz yok. Yani nerede bulacağız bu meseleleri? O zaman merkezi hükümetler, merkezi bütçeyle ilgili belediyelere ait bütçelerin geliştirilmesi ya da belediyelerin hizmet alanını geliştirebilmesi için bir çaba olması gerekiyor. O da yok. Şimdi biz %500, %600 geliri yükselmeyen bir belediyenin bütçesinde bütün %500, %600 halka zamlarla ya da ve benzeri cezalarla mı gitmemiz lazım? Bakın o kurumlarla ilgili birçok eksikler var. Tespit ettiğimiz zaman 3 aydır, 5 aydır, 6 aydır, 1 yıldır, 1,5 yıldır emin olun yolların ortasındaki baskılardan tutun trafolara kadar hepsini resmi mevzuat ve olabilirlik üzerinde tartışma yürütüyoruz. Bizler yazmış olduğumuz yazılara cevaplar almadığımız halde buna dair herhangi bir girişimde bulunmuyoruz. O zaman şöyle mi yaparız? Yani bir kamu kurumu bizi zor durumda bırakıp biz onları zor durumda bırakma bir çabamız mı olması lazım? Biz bunu da doğru bulmuyoruz. Kamu kurumu ve kuruluşlar kamuya hizmet alanıdır. Onun için bütün hizmet kamuya ait, yani halka hizmet eden hiçbir kurumu zor durumda kalmasını istemeyiz. Hatta destek vermek için çaba harcarız.
Bundan kaynaklı bu tür durumun olması bizi üzmüştür. Herkesi üzmüştür. Bakın personelde arkadaşlarımızın hepsinin moral motivasyonuna bir bakmanız lazım. Yani insanları soğuğa teslim etmek, bu kış ayında yapmak cezalandırmadır. Yoksa bir borç alma değildi. 2 ay önce bunu yapmadılar. Bir ay önce bunu yapmadılar. 1,5-2 yıldır ödeyemediğimiz halde bunları yapmadılar. Ama en son sözüm bu olsun. Kamu hizmetini engellemek halka zarar vermektir, kamuya zarar vermektir. Bunu doğru bulmuyoruz. Bütün şirketler yarın bu ekonomik krizin bedelini halktan baskı kurarak halkın önündeki hizmete engellemeyle, hizmetleri durdurmayla yapamazlar. Şirketler bu meselelerde bu bütün borç tutarı, faiz, şirket ve bütün binaların her tarafın 13 milyon 757 bin 893 lira 18 kuruş. Şimdiye kadar ödediğimiz para 4 milyon 650 bin 308 lira 27 kuruş. Mevcut elektriğini son, yani bugüne haberde olan borç 400 bin 493 lira 40 kuruş. Şimdi burası bizim için çok önemli. Neden onu söylüyoruz? Jeneratör çalıştığında düşük fazdan kaynaklı şeyler zarar görecek yani. Birçok atıyorum jeneratörlerden tuttuğun iletişim merkezi sistemler hepsi zarar görecek. Doğal gaz çalıştıramaz hale getiriyor, insanlar zarar görüyor. Yani bundan dolayı bizim bu süreçte hani dikkat edilmesi gereken şeyler var. Yani park bahçeleri kestiler ya da sokaktaki bazı yerleri kestiler, şöyle dedik. Yani hani zor durumda kalıyorlardır muhtemelen, ondandır tamam, ama yani merkezi sistem kesilir mi? Yani merkez bir hizmet şeyi kesilir mi ya? Bu çok ayıp bir şey ya.